Arkadaşlar neresinden başlayacağımı bilmiyorum. Öldük öldük dirildik. Ramazan günü oruç oruç ayakta duracak halimiz yok. Ama gerçekten <laughs> çılgın ötesi bir maç olunca hakikaten iyice darmaduman olduk. Müthiş önemli bir üç puan. Bundan sonra oyun kalitesiymiş, pas yüzdesiymiş, zartmış, zurtmuş hiç girmeye gerek yok. üç puanı al koy cebe dön. Bu kadar net. Çok kötü futbol oynadık. Bunun başlıca sebebi Okan Buruk'tur. Oyun analiz edemiyor. Kerem Aktürkoğlu'nun derhal kadro dışı bırakılması lazım. Takıma zarar veriyor. Sıfır katkı. Sıfır katkıya da bir şey demiyorduk. Artık zarar veriyor. Son derece antipatik. Galatasaray'ın oyununa katkısı sıfır. Onunla aynı pozisyonda oynayan oyuncularla yetenekleri tartışılamayacak derecede düşük. Artık uzatmanın gereği yok. Ne zaman ki bir tarafa Zaha, diğer tarafa Ziyech girdi, maç tamamen döndü. Ziyech evet oynamıyor, evet sakat mı ne olduğu belli değil bilmem ne ama olağanüstü bir yetenek. Bugün Angel Di Maria seviyesi yetenektir. Mesut Özil seviyesi yetenektir Ziyech. Müthiş bir yetenek. Oyuna girdiği andan itibaren tamamen maçı Kasımpaşa'dan alıp Galatasaray'a verdi. Önce bunu konuşalım. Tebrik etmek lazım. Ayağına değdiği her pozisyon Galatasaray'a gol pozisyonu oldu. Ayağına değen her top Galatasaray'a gol pozisyonu oldu. Hiç tartışmasız maçın adamı e, Hakim Ziyech'tir. Müthiş top oynadı. Onu kenara koyalım. Wilfried Zaha'ya gelelim. Zaha oyuna <clears throat> girdiği andan itibaren müthiş hareketlilik getirdi. O kanadı çok iyi kullandı. Bir penaltı yaptırdı. Bana göre de yüzde yüz penaltı, tartışacak hiçbir şey yok. Konuşanlar konuşsun, hikaye. Kırmızı kart tabii ki kırmızı kart. Gole giden adamı düşürürsen kırmızı kart. Adam eksiltiyor bilmem ne yapıyor falan ama yani gel gör ki o kale sahasından topu avuta vuruyor. Çıldırıyorum o yani o onu görünce bende her şey gidiyor. Yani gerçekten beş kilo verdim şu maçta. Bunun en az iki buçuğu bu Zaha'dır sebebi. Yani bu golü at, o golleri bitsin. Hemen bitsin maç. Fişi çek. Sürekli bir gol kaçırma. Israrla söylüyorum. E, en çok gol kaçıran takım bizizdir. üç tane mi ne direkten döndü bugün. Yanlış hatırlamıyorsam herhalde üç tane kesin döndü. iki tane kesin de üç de dönmüş olabilir. Ya bu kadar gol kaçırma olamaz. Kaleci sürekli kurtarıyor. Bilmem ne penaltı kaçırıyoruz. İnanılmaz şeyler oluyor. Şimdi Ziyech, Zaha ve Kerem Aktürkoğlu ile ilgili konuştuktan sonra bir diğer çok özel isimle ilgili konuşalım. Fakat bu özel isim sözde teknik direktör Okan Buruk yüzünden tam da performans veremiyor. Kim o? Dries Mertens. Bu çocuk otuz sekiz yaşında. Bir yere kadar seni taşır ama bir yerden sonra artık adım atacak hali yok. Bunu sen göreceksin. Bu adam artık kırk beş dakikanın üzerine çıkart, çıkartamaz yani. Fiziksel olarak mümkün değil böyle bir şey. Yaşıtları Amerika'ya, Suudi Arabistan'a o yüzden gidiyor. Türkiye Ligi gibi sert ve yüksek kondisyonlu liglerde oynayamaz. Bu da oynayamıyor. Artık bu adamı altmış beşinci dakika, yetmişinci dakika sahada tutma. Bak sana bir gol attı. Müthiş bir gol attı. Müthiş bir gol attırdı Icardi'ye. Artık tutma oyunda. Yapamayacak çünkü belli.
Onun dışında bugün gördük ki senin yedeklerin artık Vinicius, Ziyech, Zaha bak hazır. Adamlar çatır çatır oynadı. Artık bunları kullan, kullanmayı bil. Yapma artık, sen hocaymış gibi hareket et. Okan Buruk artık biraz teknik direktör gibi hareket et. Stajyer olmaktan kurtul. Birazcık Fatih Terim gibi ol. Mancini gibi ol. Galatasaray'da Feldkamp gibi ol. Yap, biraz disiplin uygula. Kadro dışıları yap. Hak edeni kadro dışı bırak. Kerem Aktürkoğlu'nun hiçbir şey oynamadığını bütün Galatasaray taraftarı da herkes de görüyor. Daha bunu niye tutuyorsun? Yok bu adamda. Sana bir şey verecek bir güç yok. Yetenek yok. Bu Zahaları, Ziyech'leri küstürme. Bundan sonra sakat değillerse, sağlamlarsa sırtlarını sıvazla. sekiz dokuz hafta seni de kurtarsın, Galatasaray'ı da kurtarsın, şampiyon yapsın. Bu kadar basit. Gelelim Mauro Icardi'ye. Ee, iki gol attı. <clears throat> Kafa golü mükemmeldi. Kafa golünde Ziyech'in asisti daha da mükemmeldi. <laughs> İnanılmaz. Ya gerçekten inanılmaz yapıyor Ziyech bunları. Hiçbir tanesi rastgele orta değil. Hepsi çat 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 kafaya <laughs> müthiş toplar. Onlardan bir tanesini daha yaptı. Mükemmel bir gol attırdı Mauro Icardi'ye. Bak bu kadar seviyoruz. Bu kadar en çok onu seviyoruz. Gidip penaltıyı kaçırınca çıldırtıyor. Bu kadar mı kötü penaltı atılır? Bir gel, bir fake at, bir dur, bir şey yap. Bam diye niye vuruyorsun? Bir havadan vur. Kalecinin çıkartamayacağı yere vur. Panenka at, atıyorsun bunları. Ya göz göre göre kaleci o kadar rahat çıkarttı ki topu tuttu. Uzaklaştırmadı. Ya topu tuttu adam. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir penaltı. Hadi bu sefer bu maçta döndü tesadüfen yani. Bu dönmese ne olacaktı? Bak şimdi bir, bütün millet senden nefret ediyor olacaktı ki herhalde en çok da ben nefret edecektim yani. O yüzden bu iş yani e, bir, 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 bir şeyi, bir ayarsızlığı var Icardi'nin. İşte bakalım inşallah düzelir. Ee, geçen hafta Rize'ye gol attı. Şimdi bu hafta Kasımpaşa'ya attı. Önümüzdeki hafta da Hatay, yani milli aradan sonra artık inşallah golleriyle devam eder. Çok çok zor üç puan aldık. Tekrar tekrar söyleyeyim. Çok zor aldık. Kasımpaşa mükemmel top oynadı. on bire on bir iken bizden daha iyi oynadılar. Onu da söylemek lazım. Tekrar altını çizeyim. on bire on bir iken bizden daha iyi oynadılar. Orta sahayı bizden aldılar. Torreira çok etkisizdi. Kerem Demirbay sahada yoktu. Bak sahada yoktu diyorum. İşte Galatasaray'ın önümüzdeki sene işinden hazırlanması lazım. Bu pozisyonlara adam bulması lazım. Bak sahada yoktu diyorum adamın. Buraları iyi analiz etmek lazım. Defansta Nelson beş kişilik oynadı. En az yirmi tane top kesti. En, çünkü yanında oynayan bir stoper olmadığı için tek başına oynadı. İsmini bile söylemek istemiyorum o çocuğun. Hiç onunla ilgili konuşmak bile istemiyorum ben Nelson'un yanındakiyle ilgili. Yok sayıyorum onu. Bugün görmemiş sayıyorum. Herhalde on beş kere falan Muslera'ya geri pas yaptı. Yapabildiği tek şey o. Kestiği bir top ben hatırlamıyorum. O on tane de top kaybı yaptı. Bunun Galatasaray'da oynatıyorlar. Ben anlamıyorum.
Ben anlamıyorum. Abdülkerim Bardakçı kadrodaydı ve neden oynamadı? Yani kadroya girecek kadar sağlamsa çıksın maç etsin abi. Yani niye oynamıyor ki? Davinson Sanchez habire sakat, habire sakat. Bu zaten demek ki Tottenham'dan falan bu yüzden gönderiyorlar bunları. Yani bu iki de bir, iki maç oynuyor, üç maç yok abi. Yani geldiğinden beri aynı şey. Orada büyük sorun yaşadık. Kaan Ayhan çok kötüydü. Yani saça boyayı mumla arıyorum. Her şeyle arıyorum. Mumu bırak gaz lambasıyla arıyorum. Her şeyle her saniye arıyorum saça boyayı. Ee, Kaan Ayhan orayı dolduramıyor. Yerine gelen neydi belirsiz de zaten nerede olduğuna dair kimsenin benim bir fikrim yok yani nerede. Ne zaman top oynayacak, ne olacak. Herhalde bu saatten sonra da oynayamaz. Benim gördüğüm kadarıyla. <clears throat> Köln idare etti. <clears throat> Ee, yine söylüyorum, özellikle Abdülkerim ve Sanchez'in olmadığı maçlarda defanstan topta, topla çıkma diye bir şey kalmadığı için biz de inanılmaz derecede zorlandık. Yani e, defanstan Torreira ve Kerem Demirbay'a top hiç gelmedi. Orada en büyük sorunu orada yaşadık. E, bana göre en büyük sorunumuz onlardı yani. Ama toparlamak gerekirse e, üç puan cepte. Bu çok önemli. Zaha'ya yapılan pozisyon yüzde yüz penaltı. Zaha oyuna girdikten sonra ve Ziyech oyuna girdikten sonra maçı değiştirdiler. E, olağanüstü bir yetenek Ziyech. Tekrar söyleyeyim, olağanüstü bir yetenek ve tabii büyük katkı veriyor. E, Vinicius'la ilgili söyleyelim. Her zaman hazır. Aferin ona. E, girdi, çok kritik golü attı. Ona bir pozisyonda çıkarsalar da bir tane daha atacaktı. E, ama yine söyleyeyim, mükemmel yani, çok önemli. O orada Icardi direkten döndü, koştu, orayı bekledi, gitti, attı. Çok güzel gol. Aferin ona, tebrikler. Böyle devam inşallah. Ee, o ve Okan onu oyuna da çok geç soktu. Onu da söyleyelim. Gene hata yaptı. Daha erken, en az on dakika erken oyuna girmesi lazımdı. İki forvet oynamamız lazımdı. Gene yapmadı. Şimdi bekliyoruz. Arkamıza yaslandık. Önce iftarı inşallah bir an önce hayırlısıyla iftar olsun. Ondan sonra da Trabzon Fener'i yensin, bu iş bitsin. Bu kadar. Trabzon Fener'i yensin, <laughs> bu iş bitsin. Ondan sonra beklediğimiz şey bu. Fenerbahçe'de Çağlar Söyüncü, Bonucci, Becao defanstaki üçlü yok. Muhtemelen orada Oosterwolde, Serdar falan oynayacak. Ee, çok kötü defans hattı olacak orada, açık konuşmak gerekirse. Trabzon'da da artık Visca, Trezeguet, Enis, Enes e, oynuyorsa Onuachu, Nicolas Pepe gibi çok ofansif güçte, çok yüksek güçte oyuncuları var. Artık onlardan bir şeyler bekliyor olacağız. İnşallah bugünü Trabzonspor'un üç puanıyla da kapatırsak her şey cepte. Sonra konuşacağız Trabzon maçından sonra.